Sislerin içinden yükselen silüetle karşı karşıyaydım. Kalbimde hem korku hem merak vardı. Sonunda onunla yüzleşmiştim. Kristal kalkanımdan yayılan mavi enerji ona ilk darbeyi yapmıştı bile. Şapkası açıldığındaysa büyük bir şok yaşamıştım. Yıllardır kayıp olan kardeşimden başkası olamazdı bu. İhanet çok acıydı. Ama doğru ve gerekli olanı yapmak zorundaydım. Buna mecburdum. Dört kristali bir araya getirip güçlendirdiğimde tapınağı sarsan enerji dalgaları büyük bir gürültüyle yükseldi. Zamanın bükülüşünü izlerken taş sütunların ardında yeni bir yol ortaya çıkmıştı. Sisli kaleye adım attığımdaysa kristalin gerçek kaynağı tüm görkemiyle karşımdaydı. Kutsal arenada yıllardır görmediğim kardeşimle savaşmak zorundaydım. Kalbim paramparça olmuştu. Sonunda zafer geldiğinde ise kristaller tapınağın kalbini aydınlatıp efsaneyi tamamlamıştı. Şafağın altın ışığında artık kötülüğün olmadığı yeni dünyaya umutla ilk adımımı atıyordum.